Öyle.
Tekrar okusunlar, tekrar okusunlar.
Çoğu öyle. Çoğu öyle.
Ee, orta öğretimde genç kızların kaş aldırmasını, efendim makyaj yapmasını mı savunuyorlar? Bunu mu savunuyorlar? Yani bunun inançlarla hiçbir...
Beden beden özgürlüğüne müdahale olarak kabul ediyorlar.
Bakınız, o psikolog ve pedagoglar çok iyi bilir ki on sekiz yaşını doldurmamış gençlerin inisiyatif kullanma kabiliyetleri gelişmemiştir. O yüzden de bir on sekiz yaş sınırı bütün dünyada konulmuştur. on sekiz yaşından küçüklerin evlenmesi, ehliyet alması, şusu busu falan hepsi belli bir standart içinde toplanmıştır. Ve on sekiz yaşından küçük gençlerin o delikanlılık, deli çağları dediğimiz çağlarda bir sürü özentileri olur. Bizim de vardı özentilerimiz. Şimdi maalesef e, gene aynı noktaya geliyoruz. Kurallarla yasakları karıştırıyorlar. Benim de kırmızı ışıkta bazen acelem varken beklemek e, hoşuma gitmiyor ama kural bu. Siz kırmızı ışığı yasak olarak algılarsanız hepimiz kırmızı ışığa karşı çıkalım, değil mi? Hiç kimse kırmızı ışıkta durmasın. Veyahut da aynısını alkol düzenlemelerinde yaptılar. Yani alkol düzenlemelerini yasak olarak algılayanlar aynı bu tepkileri verdiler. Ben buradan bütün o psikolog ve pedagoglara buradan teessüf ediyorum kendilerine. Siz nasıl doktorsunuz? Siz nasıl hekimsiniz? Siz nasıl bilim adamısınız? Siz nasıl aydınsınız? on üç yaşındaki bir kız çocuğunun kaşlarını aldırmasını, saçlarını boyatmasını, saçlarını röfle yaptırmasını, balyaj yaptırmasını nasıl savunursunuz? Bir kere anneler, yani ailelere buradan sesleniyorum. Lütfen siyasi hırslarınızı bırakın, aklınızı başınıza toplayın. Sokaklarda kadın görünümlü kız çocuklarından geçilmiyor. Bugün Türkiye'de biz çocuk gelinler için savaş açmışız. Çocuk gelinleri kınıyoruz. Sokakta çocuk kadınlardan geçilmiyor. Bugün sokağa indiğinizde bekaret yaşı on üçlere inmiş. Bu sürekli söylediğimiz diziler var ya, hani Pis Yedili gibi, Çocuklar Duymasın gibi, gençlik dizileri ve diğer o işte Aşk-ı Memnu'dur, şudur budur gibi bu dizilerde çocukları ve genç kızları hep söylediğimiz, ben bunu yıllardır yazıyorum, yıllardır kavgasını veriyorum.
Gençlik dizileri.
Zihinsel ve ruhsal dünyalarını, hayal dünyalarını e, olumsuz yönde etkiliyor. Ve bunların hayalleri değişiyor. Bizim bugün okullara, konferanslara gidiyoruz. Gençlerimizin hedefleri yok, hedefleri yok. Hedefleri yok ama hepsinin sevgilisi var. Hepsinin sevgilisi var. Buna da bir şey söylediğin zaman diyorlar ki aa özgürlük. Ya her yaşın bir güzelliği var. Her yaşın bir oluru var. Yani okullarda belli kurallar vardır.
Şimdi e, psikologların özellikle karşı çıktığı kısım bu beden özgürlüğünden hareketle şu. Yani formanın altındaki bir dövmeye ya da piercing'e nasıl müdahale edeceksiniz?
Ona müdahale etmiyor ki.
Ergenlik, ergenlik dönemindeki bir çocuk E, böyle bir şeyi ama merakla ama özentiyle e, kullanacaktır, deneyecektir. E, bunu yasakla engellemeye kalkarsınız. Daha da e, çocuğu körüklersiniz, o isteğini, o hevesini demeye getiriyorlar.
Bakın okullarda kurallar vardır. Özellikle orta öğretimde. Üniversitede kimseye karışıyorlar mı? Ki üniversitede hiç kimseye karışmıyorlardı. Başörtülü kızlara karışıyorlardı. Üniversitede böyle bir baskıcı re- rejim varken bu psikologlar niye çıkmadı ortaya? Üniversitedeki genç kızların başı açılırken niye bedensel özgürlükleri demediler?
Şimdi oraya da geleceğim ama orta öğretimde ya da ilk öğretimde dövme yaptıracak, piercing takacak çocuk sayısı.
Orta öğretim çocuk. Serhat'cığım, İnan ki bak özenti var, var. Bak özenti var. Dövme bir kere sağlık bakımından çocuk nerede yaptırdı? Nasıl yaptırdı? O boya kanserojen miydi, değil miydi? elli liraya da dövme var. Aynı dövmeyi beş yüz liraya yapan da var. Kalitesine göre. Bir kere
Zaten o yaştaki çocuğun bunu tek başına yaptırması da çok mümkün değil.
işte zaten ben buradan diyorum ki
Yani hem işin maliyeti hem ailenin nezareti açısından.
evet, aklı başında bir anne baba orta öğretimdeki çocuğuna saçını boyatıyorsa, kaşını aldırıyorsa, efendim dövme yaptırıyorsa o anne babanın da bir tedaviye ihtiyacı var. Çocuk bunlar ya, çocuk. Sen çocuğunu dışarıdaki kötülüklerden korumaya kalkıyorsun ama sen on üç ila yani on kaçta bitiyor lise? on beş yaşında mı?
Evet, on, on, hı hı.
on, on yedi yaşında. on yedi yaşına kadarki çocuğunu, tamam mı? on yedi yaşına kadarki çocuğunu adeta bir kadın görünümüne sokuyorsun. Sonra onu okula yolluyorsun. Yolda da e, o çocuğun güvenli bir şekilde olabileceğini zannediyorsun.